Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabının çarpanlara ayırma konusunun konu anlatımı bitti. Bugün testleri çözeceğiz arkadaşlar. Birinci testimizin ilk sorusuyla başlıyoruz. Bize yukarıda bir ifade verilmiş ve bunun en sade halini soruyorsa bunun çarpanlarını ayır, sadeleştir diyordur. Tamam mı? Şimdi baktık o zaman. Her ikisinin ortak olan ne görüyorsunuz? A ve B var. O zaman ben bunu A çarpı B parantezine alırsam B zaten gitti. Buradan ne gelecektir? Bir tane A. Sonra araya artı koydum çünkü burada artı var. Daha sonra A B parantezini aldım ya. Şuradaki A zaten gitti. B'nin bir tanesi gitti. Elimde bir tane B kalır. Bölü dedim. Paydası ne bunun? A çarpı B. E zaten o zaman şununla bu birbirini götürdü. Elimizde ne kaldı? A artı B. Bu durumda cevabımız ne oldu arkadaşlar? Adana. Birinci sorumuzun cevabı Adana'ymış dedik ve devam ettik ikinci sorumuzda. Şimdi burada payda eşleyelim arkadaşlar. Yani şunun paydasında bir olduğunu düşünüp x ile çarparsanız x ile x'in çarpımı x kare eksi yanında bir var. Bölü dedim. Paydasında ne var? X. Sonra bölü. Şimdi x ile biri çarptınız. Yani daha doğrusu şunun paydasında bir var. X ile çarptınız. Ne yaptı? X eksi bir. Paydada ne var? X. O zaman ben birinci kesri eğer aynen yazarsam ne olacak? X kare eksi bir. Hatta x kare eksi bir dediğimiz şey nasıl açılır arkadaşlar? X eksi bir. Ne biçim yazdım? Güzel yazalım. X eksi bir. X artı bir şeklinde yazılır. Bölü paydasında x var. Çarpı dedim. Bunu ters çeviriyorum. Ne olur? X bölü x eksi bir. Bak bu durumda şu x eksi birler gitti. Buradaki x'ler gitti. Elimizde sadece ne kaldı? X artı bir. Bu yüzden cevabımız Denizli oldu. Üçüncü sorumuzda bize bir eşitlik verilmiş. M N'nin değerlerini bulmamız gerekiyor. Bu ne arkadaşlar? Bir tam kare. Nasıl alıyorduk? Birincinin karesi x kare artı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki x'in iki katı dört x artı. İkincinin karesinden dört geldi. Neye eşit bu? X kare artı mx artı n'e eşit. O zaman şurada m dediğimiz sayı neye eşit? dörde eşitmiş yazdık. M eşittir dört. Sonra n dediğimiz sayı kaça eşitmiş? dörde eşitmiş. Bu durumda m çarpı n lazım bana. M n'nin çarpımı dört çarpı dörtten on altı yapar. Bölü m artı n de dört artı dörtten sekiz yapar. on altıyı da sekize bölersem iki çıkacaktır. Yani üçüncü sorumuzun cevabı Bursa oldu arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Dikkat et. Bu sayının karesini al demiş. Bu sayının da karesini al topla demiş. Kök üçün karesini alırsanız kareyle kök birbirini götürür, üç gelir. Sonra burada şunu çok yapıyorsunuz, onu söyleyeyim de. Kök üçün karesi üç, kök ikinin karesi iki. Tamam, üç artı ikiden beş. Öyle şey olmaz. Neden olmaz? Bu bir tam kare ifade. Tam kare ifadelerde ne yaparsın?
Birinci ile ikincinin çarpımının iki katını da alırsın. Yani kök üç ile kök iki çarptığında kök altı yapar. Dışarıda bir de bunun iki katını aldım. Artı kök ikinin karesinden iki geldi. Artı şimdi buranın karesini açıyorum. Birincinin karesi yani kök üçün karesi üç. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı diyeceğim. Kök üç ile kök ikinin çarpımı kök altı. Artı dedim kök ikinin karesinden de ne geldi? iki geldi. Sonra bu gitti. Bu da gitti. Sonra üç artı iki beş yaptı. beşte de üç topladık arkadaşlar. sekiz yaptı. sekizde de iki daha ekledik. Nerede hata yaptık? Ha, bir yerde hata yapmadık. on yaptı. Ben şıklarda onu göremedim sadece. Kusura bakmayın. O yüzden cevabımız Adana. üç artı iki beş. beş artı üç sekiz. sekiz iki daha on. Sonra beşinci sorumuza baktığımız zaman A ve B değerlerini vermiş. Şunu soruyor. Böyle sorularda mümkün olduğu kadar arkadaşlar önce ifadeyi düzenleyin. Çünkü sayılar büyük. Bunlarla işlem yapamazsınız. Size bu kadar zaman vermiyorlar sınavda. Şimdi birincinin karesi A kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katından iki A B artı ikincinin karesinden B kare eksi dört A B dersem A kare var elimizde. iki A B eksi dört A B ne yapar? Eksi iki A B yapar. Artı B kare dedim. Bu bence bir tanıdık gelmiştir size. Nereden gelmiştir? Bu A eksi B'nin parantez karesi değil mi? Bak birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Bak artık kolay. A'dan B'yi çıkarırsam yani iki bin on sekizden iki bin on dokuzu çıkarırsam ve bunun karesini alırsam eksi birin karesi yapar ki bu da ne demektir? bir demektir. O yüzden beşinci sorumuzun cevabı Adana oldu. Altıncı sorumuza baktık. Şekildeki doğrusal yol boyunca bulunan komşu iki direk arasındaki mesafe x artı birmiş. Hmm, şunların her biri x artı birmiş. Peki e, direk numaraları da direklerin altına yazılmış. Yani şu x yazan yer yere geldiğimizde x tane direk geçmiş olduğumuzu söylüyor. Bize A uzunluğunu soruyor. Yani şurasının tamamını bulmamızı istiyor bizden. Benim kalemim nerede? Kalemimi kaybettim. Hı. Şurasının tamamını bulmamızı istiyor bizden. Baktım. Eğer burada x tane direk varsa arkadaşlar nedir? X eksi bir tane aralık vardır değil mi? E, o aralıkların her biri de nedir? X artı bir uzunluğunda diye soru kendi söylemiş. Peki siz x eksi bir ile x artı birin aslında iki kare farkı olduğunu, yani x kare ve eksi bir ile artı birin çarpımı eksi bir olduğunu bilirsiniz. O yüzden cevabımız ne olacak arkadaşlar? Denizli. Denizli değil Edirne olacak. Dedik ve devam ettik yedinci sorumuzda. Diyor ki e, aşağıdakilerden hangisi x üzeri beş eksi x ifadesinin çarpanlarından biri değildir diye sormuş. Yazdım.
Ben ikisinde de x olduğu için x parantezini alayım dedim. Buradan x üzeri dört eksi bir gelir. Yani x mesela bunun bir çarpanıdır derim. Sonra şurayı daha da açabilirim ben. Nasıl açarım? iki kare farkı değil mi bu? Şu birin üstünde de ne var? iki. Lütfen artık bunu görmeye alışkanlık haline getirin arkadaşlar. Bu x kare eksi bir ile x kare artı birin çarpımı. Şurada x kare artı bir diye bir çarpan belirtmiş. O da doğru. X kare eksi bir diye bir çarpan belirtmiş. Bu da doğru. Bak burasını daha açamam ama şurayı da hala açabilirim. Çünkü bak bu bir aslında birin karesi. O yüzden bu aslında x eksi bir çarpı x artı bir de demek. Doğru mu? Şimdi senin elinde ne var? X eksi bir var. X artı bir var. Tüm hepsini yazayım bir. X kare artı bir var. Bir de en dışarıda ne var? X var. Dikkat et. Şunlardan hiçbiri D ya da E şıkkına benzemiyor. Çünkü ne yapmış biliyor musun? Şu birinci çarpanla üçüncü çarpanı pardon dördüncü çarpanı çarparak yazmış. Bak x ile x kareyi çarp ne yapar? X küp yapar. Sonra x ile bir çarp ne yapar? X yapar. Bak bu da burada. Edirne şıkkında var. Ama Denizli şıkkı yani Denizli'deki olan çarpan bunun herhangi bir çarpanı olmadığı için arkadaşlar cevabımız Denizli oldu. Sekizinci sorumuza baktığımız zaman her ikisinde ortak ne var? kırk dokuz. Biz bunu bir kırk dokuz parantezine alırım, alalım derim ben. Şuradan ne geldi? kırk dokuz. Eksi dedim. Bu kırk dokuz gitti. Ne geldi? kırk sekiz. O zaman karekök içerisinde kırk dokuz çarpı bir oldu. E yani kırk dokuz oldu. Kök kırk dokuz. E kök kırk dokuz da dışarıya ne diye çıkacaktır? yedi diye çıkacaktır. O yüzden sekizinci sorumuzun cevabı arkadaşlar Bursa oldu. Devam ettim dokuzuncu sorumla. A bir, bir, bir kenarı A birim olan karenin alanı A kare bağıntısıyla bulunur diyor. Daha sonra diyor ki şekil birde bir kenarı x birim olan kare şeklindeki bir kağıttan bir kenarı y birim olan dokuz tane kare çıkarılıyor diyor. Geriye kalan parça da şu şekilde verilmiş. Bak şimdi bir tane karem var, bir kenarı x birim. O zaman tamamının alanı x kare olur. Sonra bir kenarı y birim olan bir kareyi düşünürsen alanı y kare olur. Bundan da dokuz tane çıkarıldığı için ne diyeceksin? Eksi dokuz y kare diyeceksin. Diyor ki kalan kağıdın bir yüzünün alanını veren cebirsel ifade. Şöyle düşün. Kalan kağıdın bir yüzünden bahsediyorsa sen bu ifadenin neyine gitmen gerekiyor? Çarpanlarına mı gitmen gerekiyor? Alanını veren ifadenin çarpanları. Bu senin alanınsa neyle neyi çarparsan bu olur diye düşüneceksin. Bu ne? iki kare farkı değil mi? X kare eksi üç y'nin karesi aslında. Yani bir çarpanı x eksi üç y olmalı bunun ve diğer çarpanı da x artı üç y olmalı. Hangisini vermiş? Bunu vermiş. İşte burada. Cevabımız o yüzden ne oldu dokuzuncu soruda? Adana oldu. Devam ettik onuncu sorumuzla.
Bize arkadaşlar eğer ki bir ifade verilir ve onun kareli olanı istenirse aklımıza konu anlatımında da anlattım. Hemen bunun karesini almak gelecek. Ve bunu tek burada değil bir sürü yerde kullanacaksınız. Trigonometride de kullanacaksınız, logaritmada da kullanacaksınız, her yerde kullanacaksınız. Eğer kendi toplamı verilip kareleri soruluyorsa aklınıza böyle şeylerde, özdeşliklerde hemen kare almak gelecek, tamam mı? Dedim ki birincinin karesi x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani iki çarpı x çarpı bir bölü x artı ikincinin, yani bunun karesi bir bölü x kare eşittir ne olacak? dört. Şimdi şuna dikkat et. Bu x gider, bu x de gider. Burası iki kaldı. ikiyi de bu tarafa atarsam benim elimde şöyle karaladım. X kare artı bir bölü x karenin kaç olduğu kalır? iki olduğu kalır. O yüzden onuncu sorumuzun cevabı da Adana oldu ve on birinci sorumuza baktık. Bir matematik dersinde çarpanlara ayırma konusuyla ilgili bir etkinlik yapılmıştır. Bu etkinlikte sınıfta seçilen bir öğrenci bir kartona istediği bir ifadeyi yazıyor ve arkadaşlarından bu ifadenin çarpanlarından herhangi birini bulmasını istiyor. Ela ve Yiğit, yani şununla bu kartonları kaldırıyorlarmış. Ondan sonra e, cevapları da arkadaşları veriyorlarmış. Kaçının cevabı doğrudur diye soruyor. Biz bunu şöyle yapalım. Bak şunları ben bir sileyim buradan. Bir güzel güzel şöyle çözelim. Şimdi ben o x küp eksi x'i şöyle çarpanlarına ayırırım değil mi? İkisine de ortak x var. X parantezini alırsam şundan x kare geldi. Bundan da bir gelecek. Arada da eksi var. Bu hala çarpanlarına ayrılabilir. Çünkü bu aslında tekrar gösteriyorum. iki kare farkı. Yani ben bunu x eksi bir, x artı bir diye yazarım. Bakalım şimdi. Bu x demiş doğru demiş. Bu x eksi bir demiş doğru demiş ama bu doğru dememiş. Tamam mı? Görmezseniz diye şöyle şöyle yapıvereyim. Ondan sonra şu aşağıdakine bakalım. Bu ifade iki kare farkı. Hocam neyin karesi var orada? Şuraya yazayım. X karenin karesi eksi y karenin karesi var. O zaman siz bunu nasıl yazarsınız? Bir x kare eksi y kare diye yazarsınız. Bir de x kare artı y kare diye yazarsınız. Hala açılabilir bir ifade var burada. Ne bu? Şu. O yüzden onu da x eksi y, x artı y diye açayım. Sonra da x kare artı y kare diye açayım. Bak şimdi buraya x eksi y var. X kare artı y kare var. Demek ki bununla bu da doğru cevap vermiş. Bu arkadaş maalesef doğru cevap verememiş. O yüzden doğru cevap veren dört kişi varmış arkadaşlar dedik ve testin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.